Herkese selamlar. Bugün Pazar yirmi dört Nisan. Bunu söylüyorum ki hani sonuçlar monuçlar falan filan ne konuşuyorsun düdük makarna demeyin diye. Şöyle bu tişörtle ilgili efsane hikaye İlker Duralı'da ya. Londra'ya gidiyorlar eşiyle ve Abbey Road'a gidelim diyorlar gelmişken. O zaman da bu şeyler falan yok anladığım kadarıyla. Bu navigasyonlar ha bu kadar yok ya da neyse.
Navigasyon.
E, hızlı hızlı anlatayım, hani İlker çok güzel anlatıyor, bir gün söyleyeyim yine anlatsın, anlattırmıştım ben. Bunlar biniyorlar trene gidiyorlar. Hani Beylikdüzü'ne gidiyorlar öyle söyleyeyim size. Bu arada otelleri de e, Taksim'de e, gibi düşünün. Sonra orada e, bir bakkal buluyorlar. E, işte orijinal İngiliz olmayan bir bakkal düşünün. Hintli bir bakkal, hatta öyle söyleyeyim. Hindistanlı bir ailenin işlettiği bakkal böyle. Hani filmlerde de olur ya. Neyse. E, müşteri varken bekliyorlar. Sonra diyor ki şey, ya biz diyor Abbey Road'a geldik ama diyor. <laughs> Bakıyor. Şeye diyor ki İlker'e, you are in the very very wrong place. <laughs> Çok yanlış gelmişsiniz diyor. Meğersem hani İstiklal Caddesi falan yani. Hani Abbey Road. Ama bunlar bambaşka bir Abbey Road'a gitmişler. Be- Beylikdüzü'ne gitmişler yani öyle söyleyeyim. <laughs> Efsane hikayedir şimdi Abbey Road olunca. Oradan da aklıma geldi. E, Trabzonspor şampiyon. Yani biz bunu haftalardır söylüyorduk. Trabzonspor Konyaspor'u yendiği günden beri Trabzonspor şampiyon diye burada söyledik. Hatta geçen hafta videoda söyledim arkadaşlar, matematik açısından mümkün değil. Hani mümkün olsa neden olmasın hani. Hatta ben şöyle bir laf söyledim geçen hafta T V Net'te program bitince, ya dedim bak Fenerbahçe şampiyon olsun bu sene. Hani totem falan değil anlayın diye. Ben spor basınını bırakırım dedim. Geçen de Asya'nın dedim şimdi Fenerbahçe şampiyon olursa <laughs> bırakırım dedim, bıraktık olur. Komik olur ama mümkün değil. Yani hakikaten bu arada Fenerbahçe'nin hala mesela Beşiktaş'la maçı var. Antep'le oynayacak Fenerbahçe ve çok eksiği var. Mesela böyle durumlar var. Anlıyorum. Yani Trabzonsporlu arkadaşları çok iyi anlıyorum. Hatta dün e, Trabzonspor Adana Demirspor'u yenince şeyi gördüm, böyle bir şey boşalma olmuş. Yani enerji boşalması olmuş. Haklı olarak. Yani tabii ki dün yani Demirspor'a da kaybetse Trabzonspor e, düşünmeye başlar insan. Bunu anlayabiliyorum. Bu niye böyle demiyorum. Ama e, öyle gözükmüyordu e, bu yakadan. Onu söyleyebiliriz. E, Trabzonspor adına hayırlı uğurlu olsun. Artık Antalyaspor maçında o turu atarlar. Fenerbahçe'de yanlış hatırlamıyorsam Ersun Yanal'la şampiyon olduğunda son maç yine kadınlar vardı. E, hatta asıl sana ben bilet buldum da sen gitmedin maça.
Ee, hastaydım o gün, hatırlıyorum.
Evet. Karabük'le falandı ve berabere kalıp şampiyon oldu Fenerbahçe'de. Yani öyle bir durum oldu. Haftaya Trabzonspor da Antalyaspor'la berabere kalıp şampiyon olursa olabilir.
E, T V Net'te de söyleyeceğim ama bizim Caso var. O mesela e, Trabzonlu kendisi. Yani hakikaten Trabzonlu ve Trabzonsporlu elbette.
Hakikaten Trabzon'da nasıl oluyor?
Evet evet. Ne bileyim abi yani Trabzonlu olmayıp Trabzonluyum diyen de çok oluyor. Yani mesela bizim Onur Hataylı ve Trabzonspor'u tutuyor. Çok mümkün böyle bir şey yani. Ee, neyse şey dedi, başkan dedi sen dedi söyleyince uçak koyuyorlar, biz söyle daha çok uçak koysunlar gidemiyorum dedi. O Altay maçını almış. Organizasyonda yapmış ama
Antalya maçına da gitmek istiyor.
yani ben hakikaten Türk Hava Yolları, e, Pegasus mutlaka bunu değerlendiriyorlardır ama o gün bin uçak koysalar, abartıyorum ya, atma ziya diyeceksiniz ama dolacak gibi bir hava var etraf illere vesaire diye. Tabii ki bu havacılık bizim işimiz değil. E, onu da söyleyelim. E, Trabzonspor e, bu sene e, Sayın Ali Koç'un dediği gibi e, <laughs> ben demedim Sayın Ali Koç dedi, şimdi linç olmayalım. Şaka bir yana Trabzonspor bu sene iyi oynayan takımdı ve şampiyon oldu. E, hakem olayları çok konuşuluyordu. Hakem olaylarının konuşulmadığı sene yok. Hele bu seneki bayağı enteresan oldu. Onu da kabul edelim. E, biz o konulara girmeyelim YouTube'da çünkü çıkamayız. Herkesin bir fikri var. Herkes ne düşünüyorsa haklıdır. Onu söyleyelim. E, Fenerbahçe altı sıfır kazandı. E, ve Arda Güler, yani Allah nazarlardan saklasın. Vallahi övemiyorum çocuğu. Çok korkuyorum. Bak Crespo'yu sevgili Ayhan Gürel yazmıştı. Ya bizle alakası yok biliyorum ama yazık oldu Crespo'ya. Ee, bizim doktor Cem dedi ki on hafta sürer dedi. Böyle bir e, kırığın iyileşmesi, oynaması. Hayırlı olsun. Allah beterinden saklasın derler ya, böyle bir durum. Emrah Şeber'in dediği gibi Serdar Dursun geçen sene olsa Fenerbahçe'yi şampiyon yapabilirmiş. Yani bu kadar etkili bir forvet performansı uzun zamandır e, görmedik diye düşünüyorum. Ama Arda konusunda yine İsmail Kartal'ı kutlamak lazım. Verim alıyor. Ben hep bunu söyleyeceğim. Hoca verim alıyor. Fenerbahçe'nin hocası bu dakikalarda hala belli değildi. Galiba Portekiz'e gitmiş Ali Koç uçağında. Hatta Selahattin Baki de var diyorlar.
Ya gitti ben biliyorum de, kesin de, bir şeyler söyle ha.
Beni aradı. Beni aradı. Başkanım beni aradı. Dedi Cüneyt'im.
Biz, biz de, biz de burada başlık atacağız kardeşim.
Cüneyt'im dedi. Cüneyt, Cüneyt'cim dedi.
Cüneyt'ciğim.
Cüneyt Bey dedi. Öyle demişti ya bu toplantısında. Cüneyt Bey dedi. Siz dedi değişik bir insansınız dedi. İlk size söylüyorum dedi. Ee, şey tamam dedi. Ee, neydi o hocanın ismi? Fenerbahçe'de yeni hocası.
Hangisi Portekiz mi?
Jesus.
Jorge Jesus.
Jesus. Dedim başkanım o Jesus'un haberi var mı? İşte o, öyle bir detay var dedi.
İlk seni aradım.
İlk seni aradım dedi. Ona da açılacağız dedi biraz da. Şaka bir yana bilmiyorum. Önemi de yok. Ben hep söylüyorum. Görünce konuşuruz yani. Fenerbahçe'nin yeni hocası kimse konuşuruz.
Şimdi ben buna Fenerbahçe'nin yeni hocası diye bir başlık atacağım ve sonra galiba anacaklar bizi.
Çok mu izleniriz?
Hayır hayır.
Çok mu izleniriz?
İzleyenler herhalde şey yapar. Ne yapıyorlar bunlar?
Linç ederler mi?
Yok ya.
Öyle mi? Peki e,
İnşallah diyeyim yani, <laughs> ne bileyim.
T F F bir'de de e, bu arada maçlar oynanıyor. Benim özel ilgi alanlarımdan bir tanesi o. E, Ümraniyespor kazandı. Çok önemli bir galibiyet onlar adına. Bursaspor kazandı uzun zaman sonra. Kocaeli kazandı. Çok önemli bir galibiyet Kocaeli adına. Keçiörengücü Menemen'i yendi. Mesela bana hep soruyorlar sence abi kimler düşer diye. Ya Bursaspor'un işi çok zor Balıkesir'in dışında. Menemen, Bolu şu anda onlar da potaya girdiler bayağı. Bu arada Ümraniyespor'un da Bursaspor'la maçı var. Denizlispor'la maçı var. Yani Ümraniye hem kendi kaderini hem de alt küme düşen takımların kaderini belirleyecek gibi gözüküyor. Ee, Verstappen e, uzun zaman bu sene ilk defa yarış bitirdi ve kazandı. Duble yaptı e, orada e, şeyler, Red Bull'lar. E, Drive to Survive'ı izliyoruz bu aralar. Ben izliyorum daha doğrusu.
İzlemiyorum.
<laughs> Gayet keyifli.
Kimle izliyorsun diyecek.
Yalnız izliyorum. Ee, Ronnie O'Sullivan'ı desteklemeye devam ediyorum snooker'da. Shelby elendi dün. Ee, o da iyi oldu. Keşke şeyde Trump da elense. Ee, Neil Robertson, Robertson da elense. Yolu açılsa. Ama kral o zaman o da eleniyor. Yani ona e, şey kavga lazım. Ee, bu ara ne izledik? Bu ara Koreeda'nın e, benim babam benim oğlum olması lazım.
Öyle çevirmişler doğru.
İzledik. Evet.
My Father, My Son.
E, şöyle söyleyeyim. E, çok basit bir konu. Oğlunuz var, altı yaşına gelmiş. Bir gün hastaneden arıyorlar. Oğlunuz karıştı diyorlar. Öbür aile de var. Ve öbür aileyle birlikte karar vermeniz gerekiyor. Yani çocukları değiştirecek misiniz yoksa o çocuklar sizde mi kalacak? Ya filmin her anında, ya bence yönetmenin başarısı şu, siz de dahil oluyorsunuz. Yani düşünüyorsun acaba ne yaparım, ne ederim? Ya böyle biz aslında bir ara on dakikada bir durdurup konuşuyorduk değil mi?
Ya şimdi hani bunu da değiştiremezsin kiler var ya ama diğerini de nasıl bırakacaksınlar falan.
Çok zor.
O
Çok zor bir konu, çok güzel çıkmış. Kore'de tabii e, herkes şeyle hatırlayacak onu.
Shoplifters diyelim.
Shoplift, Shoplifters'la hatırlayacak. Cannes'da kazanmıştı değil mi? Cannes'ı mı kazandı o?
Ee, Oscar da kazandı.
Os en iyi yabancı.
Yabancı film öyle hatırlıyorum.
Hı. Peki onun şey onun filmi miydi?
Yanlışsa düzeltirim.
Koreeda'nın filmi. O onun değildi. Ee, yabancı Oscar'ı galiba şey kazandı. Hani Kuzey Koreli e, evinin altında yaşıyorlar böyle.
Parazit.
Parazit kazandı.
O, e, o galiba Shoplifters'tan bir sonraki sene Cüneyt.
Tamam. Ama
Şimdi emin olmamakla beraber
o Koreli bir yönetmen, onu biliyorum. Bu şey Koreeda, ismi Koreeda ama Japonyalı.
e,
Onu da söyleyeyim. Japon mu denir, Japonyalı mı denir?
Japon.
Japon denir, evet. Ama Japonyalı da denir canım, Allah Allah. Japonyalı olmaktan utanan varsa olmasın.
Yani Türk mü Türkiye'li mi? İşte gibi yani.
Aynen öyle. E, ha, anladım.
E, Türk dersin. Yani.
Eyvallah. Bugün seçim daha belli açıklanmadı ama bizim Nafi Alpay'a sordum. Macron kazanıyormuş Fransa'da. Le Pen karşısında.
Hayırlı olsun diyelim.
Le Pen'ler de şey gibi, meslek gibi sürekli babadan oğula, babadan kıza devam ediyorlar. Torunu da galiba o daha da şey olmuştu. Radikal bir duruma gelmişti.
Ee, seçim konuştuk, sinema konuştuk. Havalar ısındı. <laughs> Bu sıcaklığa bence şey yapsınlar aslanım. Sabitlesinler. yirmi iki yirmi üç derece.
Olur.
Gündüz güneşli.
Olur olur. Ben, ben memnunum.
Geceleri on iki ile dört arası yağmur yağsın. Islanmayız böylece. O konuda bize uyar. Haftaya bayram. Ee, çok az kaldı. Ee, şimdiden e, ne diyelim? E, oruç tutanların Allah kabul etsin.
O yüzden haftaya hafta haftaya kadar yeni video çekeriz canım.
<laughs>
Yani o yüzden o konuyu şimdi.
Çekeriz, çekeriz. İlla ki çekeriz.
Sen ne oldu hani bir konuşacak şey bulamadın mı, bir e, boşluk kalmasın gibi şeyler mi söylüyorsun şu anda?
Öyle gözüktü, haklısın. Neyse bugün keselim o zaman.
E, keselim yani.
Ee, keselim. Ee, sorularınız varsa ya da değinmemizi istediğiniz konular varsa yorumlara yazarsanız mutlaka değiniriz onlara. Onu e, hayır, saçma sapan bir şeyse tabii ki yani legalse değiniriz.
Mutlaka demeyelim şimdi illa. <laughs>
Ee, öte yandan e, abone oluyorsunuz, teşekkür ederiz. Ee, ilgi alakanız için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşünceye dek hoşça kalın.